Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili balıklar. Aa, beşli bir zamanda güzel bir haber alıyorsunuz. H ya da N harfi birisinden, U harfi de var sanki. Ee, böyle birisinden bir haber var. Ee, bir, bir anlamda e, sanki böyle e, hayatınızda ters giden bir şeyler varsa ya da uzun zamandan beri e, ne bileyim uğraştığınız bir şey varsa bununla ilgili e, sanki böyle bir e, güçleneceksiniz. Gerçekten bir, e, bir, bir yerde sanki böyle bir e, liderlik rolü üstleneceksiniz. Yani e, veya işte kademe olarak iş yerinize belki yükseleceksiniz veya işte bir iş bir iş yeri sahibi de olabilirsiniz. Yani bunun lideri siz olabilirsiniz o iş yerine. Böyle bir durum söz konusu. Yani bir güçlenme var hayatınızda. Değişik bir şey var. Hani e, belki yeni bir şey deneyimleyeceksiniz. Değişik bir alan deneyim, deneyimliyorsunuz. Böyle bir güzellik var sanki hayatınızda. E, bir de e, sanki bir şey olacak gibi oluyor, sonra tekrar e, düşüyor. Sanki tekrar ya da içinize bir şey yapmak için bir ümit doğuyor kendi içinizden. Hani bir şevkleniyorsunuz, sonra tekrar motivasyonunuz düşüyor. Tekrar böyle bir şey var böyle, hani bir kısır döngüye girmişsiniz gibi. Duygu olarak da olabilir. Hakikaten böyle işlev olarak hani iş bir şeyle ilgili de olabilir. Böyle bir şey var. Biraz da belki kararsızlık, biraz da böyle bir duygu durumunuzun değişmesi de olabilir. Ee, biriyle sırt sırta dönmüşsünüz ve bir küslüğünüz var. Sanki e, burada üçüncü kişiler mi sizi barıştırmak istiyor ya da işte barışmak mı istiyor karşı taraf? Belki sizin böyle bir isteğiniz var. Sanki böyle bir biraz daha böyle yakınlaşmalar başlayacak. Yani ya da işte e, ya da işte özür dilemeler olabilir, barışmalar olabilir. Hani sizin e, karşı tarafı yaptıysa bir hata, hani kabul eder misiniz bilmiyorum, edip etme, etmeyeceğiz de. Yani bir tarafta bir yakınlaşma sanki, e, hani ilk zamanki gibi değil, bir küslük, bir dargınlık. Sanki biraz daha böyle ılımlı bir şeyler var ortada. Yani e, bir şeyler değiştiği için sizin yakınlaşmanız da sanki şey olacak. Ya bir özlem veya işte bir e, başka yerde umduğunu bulamamak bile olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Olgunlaşma var sanki hayatınızda. Birine karşı özlem duyuyorsunuz ama ya. Gerçekten özlediğiniz birisi var.
Ee, bir rahatsızlığınız olabilir veya işte bir e, rahatsızlık e, yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili küçük bir sıkıntı ya da bir operasyon geçirebilirsiniz sevgili balıklar. Buna dikkat edin. Ee, sanki böyle bir durum söz konusu. Ama bu keyfi bir şey değil. Hani böyle bir güzellik uğruna yapılmış bir şey değil. Sanki olması gereken bir şey. Ertelediğiniz bir şey de olabilir. Ya da işte bir anda böyle olmanız gereken bir durum da olabilir. Böbreklerle ilgili sorunu yaşıyor musunuz? Ya da ailenizde böyle biri var mı? Böbrekler işte e, mide ama daha çok böyle böbreklerle ilgili bir rahatsızlık var sanki. Hatta bununla ilgili böyle bir hani bu cihazla bir bağlantınız bağlantı da olabilir. Hani bir böbrek rahatsızlığı olan birinin biraz daha hani rahatsızlığı ilerleyip hani bir diyaliz gibi bir durumu da olabilir. Böyle bir şey çıkmış sanki ya, bir makine gibi bir şey çıkmış. Çevrenizdeki olup bitenleri çok bence kafanıza takıp üzülüyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Sanki yani ne bileyim işte komşunuzun bir evliliğini problemi vardı, evliliğinde problem, ona üzülüyorsunuz. Sanki böyle işte kızınızın, oğlunuzun bir şeyi var. İşte ya da işte oğlunuz, kızınız bekar, ay niye evlenmiyor diye bunu kafanıza takıyor olabilirsiniz. Yani kafanıza taktınız ama hep başkaları ile ilgili sanki böyle bir çevreniz işte iyi olsun, o mutlu olsun, onun osu olsun, bu işte para olsun, bilmem ne olsun. Yani hep başkaları ile ilgili sanki bir beklentiniz var. İstediğiniz bir şey var. İ harfi olan, adında soyadında İ harfi olan birinden haber alacaksınız. Yani bu çevrenizdekiler de hani bir türlü hani e, sorunsuz tipler değil belki. Hepsinin bir sorunu var. Bu da sizi e, bunu çözememek sizi rahatsız ediyor olabilir ama herkese yetişemezsiniz tabii. Uğraştığınız bir takım konular var yani bir e, durumlar var. Belki hani birinin bir şeyini kurtarmaya çalışıyorsunuz, evliliğini ya da işte maddi anlamda birilerine destek sağlıyor da olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Yani etrafınızla ilgili sıkıntı var. Hatta bunu böyle evinize de yansıtıyorsunuz. Belki çok birinci dereceden yakınız biridir. Evinize de yansıtırsınız evli olsanız da. Yani aileniz de bundan etkileniyor. Eşiniz, belki çocuklarınız. Sanki böyle bir evinizde de bir takım sıkıntılar var ama bu dışarıdan gelen bir şeyler gibi geliyor bana. Etkiliyor, etkileniyorsunuz yani.
Bir de büyütüyor da olabilirsiniz. Yani herkese siz yetişemezsiniz. Herkesin sorununu siz çözemezsiniz. Hani e, sizin yapacağınız şeyler bellidir. Çünkü hani herkes bir birey. E, bir de olacağı yere varır her şey. Hani elinizden geleni belki yaparsınız ama sanki böyle çok fazla par, kendinizi yıpratma, e, kendinizi çok fazla harcıyorsunuz bunlarla ilgili. E, böyle bir durum var. Sakallı bir erkek çıkmış. Böyle bir erkekten haber alacaksınız. Küçük arabası olan birisi var böyle dışarıdan ya da böyle bir arabaya mı sahip olacaksınız? Ee, henüz daha yoksa da hani böyle bir isteğiniz var, böyle şey bir araba e, sahibi olabilirsiniz. İşte ya da e, dışarıdan böyle birisi hanenize doğru gelebilir. Dışarıda ama şu anda bu araba. Evet, bayağı bir sakallı birisi çıkmış. Hatta saçları böyle e, kısa değil yani, sakallı ama saçları hani böyle kısacık saçı olan birisi. Biraz da olsa saçı var. Uzun hatta, yani o çok uzun değil de. Hani gür değil ama böyle uzun yani, böyle kısacık kesilmiş bir saçı yok bu erkeğin ve sakallı. Böyle bir erkekten bir haber var. Bu, bu haber alacaksınız ama bunun da bir sıkıntısı var sanki ya. Ya da bu sıkıntıları çözmek için haneye doğru yönelmiş. Bu da o girdabın içine girmiş gibi. Ee, çok sizin mi evli evliyseniz evliliğinizde sorun var. Ee, ya da işte bir yakınınızın olabilir, bir evlilikle ilgili bir problem var sanki. Çok gergin bir erkek çıkmış. Yani böyle kavgacı, gergin, huysuz, e, biraz narsist bir erkek çıkmış. Belki hani bu bu e, bir çiftse bu erkeğin yarattığı sorunlar olabilir. Gerçekten böyle asık suratlı, kavga halinde, bencil, biraz narsist, bayağı bir şey söyledim ama <laughs> böyle bir erkek çıkmış. Gerçekten böyle bir asık suratlı, hani şey böyle e, sorumluluk sahibi de değil sanki. Ya gerçekten böyle böyle karışık durumlar, karmaşık durumlar böyle e, ama günün sonunda sizin bu kadar bunun bunlarla ilgili üzüntü duymanıza gerek yok. Yani her şey zaten olacağına varıyor. Siz elinizden geleni yapabilirsiniz ama her şeye müdahale edemezsiniz. Sanki böyle bir şey var. Yani şu anda yaşanan bir takım şeyler varsa siz her her yere uzanmaya, her şeye, her her yere yetişmeye ve e, sihirli değneğinizi oraya dokundurmak istiyormuş gibisiniz. Gerçekten üzülüyorsunuz da. Ama e, Bazen yapacak bir şey olmuyor hayatta gerçekten. Elinizden geleni yapabilirsiniz. Belki hani dua edersiniz. Başka da bir şey olmayabilir ama o bulutlar dağılan, dağılacak, dağılacak. O bulutlar dağılacak. Yani öyle sürmeyecek ama belli bir süre böyle bir e, etrafta sanki bir e, sıkıntılı enerjiler varmış gibi duruyor. Hani bazıları şöyle bir şey de olabilir bazılarınız için. E, sizin çevrenizde yaşayan, hani diyorum ya birilerini düşünüyorsunuz. Yani ne bileyim bir tanıdığınız vardır, bir evde oturuyordur, kiracı onu çıkarabilir. Hani e, üzülürsünüz, hani ne yapacak şimdi bunlar, nereye gidecek, nasıl bulacak falan, onun derdini yaşayabilirsiniz. Bu maddi bir şey de olabilir aslında. Hani ailevi sorunlar da olabilir, maddi de olabilir. Mutlu bir ailedir ama hep maddi anlamda sıkıntıları vardır. Ama siz bunu düşünüyorsunuz sanki. Bu biraz hanenize de size de yansıyor, yansıyor. Bilmiyorum. Hani belki siz balık kadını, balık erkeğisinizdir. Çocuğunuzun böyle sorunu vardır. Siz üzülürsünüz. Ailede, ailecek böyle bir şeylere takılabilirsiniz. Ee, inşallah e, hepinizin ne sorunu varsa o ortadan kalksın. Dualarınız kabul olsun inşallah. Ee, gerçekten hepiniz için istiyorum. Hepimiz için istiyorum aslında bunu. Ee, herkes mutlu olsun inşallah. Ee, dualarınız kabul olsun inşallah. Ee, haftaya tekrar görüşürüz sevgili balıklar. Hoşça kalın.